Merhabalar değerli izleyicilerim, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilsinizse kanalıma abone olup ve bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. 1998'de tutkulu bir aşk yaşayan Arda Kural ile Yıldız Asyalı 24 yıl sonra bir araya geldi. Yıldız kendisini izlemeye gelen Arda için Kimler Geldi Kimler Geçti şarkısını okudu. Çok büyük bir aşk yaşadık. Yıldız ile yan yana gelmeye korkuyorum diye söylemişti. Ben de bu görüntüleri sizler için videomda düzenledim. Evet, videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde Magazin Sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm Magazin Sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.